Uçağın camı tuzla buz oldu. Yardımcı pilot resmen dışarıda sallanıyor, aşağı düşmek üzere. otuz bin fitteler kaptan nefesini tuttu ve nasıl indireceğini düşünüyor. Uçak türbülansa girdi, yüzden fazla yolcu var. Herkes panik içinde ne yapacağını bilmiyor. Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadı. Pilot nasıl indireceğini düşünüyor. Yanlış tek bir hamle her şeyi mahvedebilir. Oldukça yüksek bir fitteler alçalmaya karar verdi. Bir dağın yamacından geçti ve ortalığı resmen tozu dumana kattı. Keşif için yürüyen dağcılar uzaktan onu fark etti. Oldukça süratli olan uçak resmen bir çığ etkisi yarattı. Dağcılar zor tutunuyor. Kokpitte de durum oldukça karışık. Yardımcı pilot yaralandı. yetmiş yedi çift sıfır acil durum kodunu kuleye gönderdi. Bu kod uçağın özel bir acil durumla karşılaştığı anlamına gelir ve kulenin bu duruma karşı önlem almasını sağlar. Apronda acil bir inişe karşı bütün hazırlıklar yapıldı. Yardımcı pilot ve hostes sevgiliydi. Düğün hazırlıkları yapıyorlardı. Acaba kurtulabilecekler mi? Sivil havacılık bu durum için on simüle uçuş gerçekleştirdi. Fakat hepsi ya kaza ya ölümle sonuçlandı. Uçak kara bulutların arasında kayboldu. Bu durumdan kurtulmaları